Sevgili dostlar merhabalar. 18 Mart Salı. Bugün gökyüzünde KUZEY AY DÜĞÜMÜ ve Güneş'in tam kavuşumunu yaşıyoruz. Bir süredir aktifti bu kavuşum. Bugün artık tam kavuşumu yaşamamızla birlikte önümüzdeki süreçte kadersel anlamda gideceğimiz yönü, gideceğimiz yolu daha net görebildiğimiz süreçlere geçiyoruz. Bizi destekleyecektir bu açıdan farkındalıklarla yaşamamızı sağlayacaktır. Bir de bu açının, bu kavuşumun desteğiyle birlikte geçmişi geride bırakmak daha kolay olacaktır bizim için önümüzdeki süreçte. Zaten tutulma zamanları, iki tutulma arasındayız. Kadersel zamanlardan geçiyoruz. KUZEY AY DÜĞÜMÜ de bu anlamda bizi destekleyecektir. Bir şeyleri geride bırakıp bazı alanlara bir de ileriye taşıyacak yeni alanlara geçiş yapıyoruz bu dönemde. Bir de son derecelerde Güneş Balık burcunun artık Neptün'le kavuşumu yapıp 20 Mart tarihinde Koç burcuna geçiş yapıyor. Bu iki günlük süreçte 20 Mart'a kadar Balık burcunun son dereceleri bizim için gölge tarafını çalıştıracaktır. Bir de Neptün'le kavuşumu olacak orada. Zihnimiz karışık, düşüncelerimizde netleşemiyoruz. Zihnimizin bulanık olduğu iki günden geçeceğiz. Neptün etkisiyle aldanmalara, kandırılmalara, aldatılmalara çok açık olduğumuzda bir enerji olacaktır. Çok dikkat etmemiz gerekiyor bu iki günlük süreçte. 20 Mart tarihinde zaten Koç burcuna geçiş yaptıktan sonra daha netleştiğimiz, harekete geçebildiğimiz, biraz daha cesur hissettiğimiz bir süreç başlayacak bizler için. Bir de gün boyunca ayımız Akrep Burcu'nda hareket ediyor. Dün de Akrep Burcu'ndaydı. Sezgilerimiz güçlü, duygusal olarak derin hissettiğimiz bir enerji var gökyüzünde. Güzellikler getirsin. Hoşça kalın.